Boşuna uğraşmayın. Kimseye ifade vermeyeceğim.
Arda çık dışarı.
Kapıdayım abla.
Adama saldırmaz değil mi?
Sanmam. Selin Mesut değil.
Bırakalım döksün içini. Buna hakkı var.
Kaldır kafanı yüzüme bak. Ne o? Zor mu geldi? Buna bak o zaman. Oğlum, Umut. Bu fotoğrafı 15 gün önce çekmiştim. Sen onu öldürmeden önce. Benim ailem yoktu biliyor musun? Yani Umut'tan başka kimsem yoktu. Ben onu yanıma aldığım zaman o daha bebekti. Emek verdim. Annelik ettim ona. Bende olmayan ne varsa onda olsun istedim. Onun için yeni bir düzen kurdum. Yeni bir dünya. Aile olmak için. Anne olmak için. Onu mutlu etmek için. İyileşmek için. Birine emek vermek ne demek biliyor musun sen? Sana, senin ona vereceklerine muhtaç bir çocuğa bakmak ne demek biliyor musun sen? Onun günden güne büyüdüğünü görmek. Senin gözünün içine baka baka seninle öğrendiğini görmek ne demek biliyor musun? Ben sana söyleyeyim ne demek. Yaşamak demek. Hayat demek. Siz bu çocuğun ya da binlercesinin değil, siz hayatın katilisiniz. Yaşamanın, yaşatmanın katilisiniz. Yüzüme bak benim.
İsteyerek olmadı. Asıl hedef Mesut'tu.
Umut'u güvenli bir yere bırak. Sonra destek çağır. Hadi çabuk çabuk.
Hep bir bahaneniz var değil mi? Günahsız çocuklar ölür, zayiat dersiniz. Çarşı pazarda bomba patlatırsınız, suçlu biz oluruz. Maça giden çocuk evine dönemez, cesedini anası bile tanıyamaz. Ama isteyerek olmadı dersiniz, öyle mi? Şurada seni öldürmek öyle kolay ki. Keşke bir işe yarayacağını bilsem. Ama yaramaz. Ben onun yerine ne yapacağım biliyor musun? Kalan ömrümü sizi bitirmeye harcayacağım. Canınızı yakmak için her şeyi yapacağım. Sana selam veren herkes, sana dostum diyen kim varsa artık benim düşmanım. Ölene kadar da peşinizdeyim.